Neslihan buradayız.
Burada izlerken başkanım.
Eski bir dosttan söz ediyor.
Korkut.
Belki de özlemişsindir diye.
<laughs> Korkut.
İyi. En azından adım unutulmamış.
Adını unutmak mı? Seni ne kadar özlediğimi bir bilsen. Gerçi önce senin kafanı patlatmak lazım ama...
Hiç değişmemişsin.
Dua et Akif Başkan burada. Yoksa değişmiş miyim, değişmemiş miyim o zaman görürdün.
Elin hala eskisi kadar ağır mı?
Denemesi bedava.
Oh.
Nasılsın Korkut? İyi misin?
Sen aynaya bakınca ne görüyorsan, bende de durum aynı.
Özlem gidermeniz için size fazlasıyla zaman vereceğim. Ama bu akşam üçümüz de görev başındayız. Tahmin edeceğin gibi bugün sana sözünü ettiğim o adam Korkut. Mafyanın içine yerleştirmiştim.
Hangi görevle?
Sizinle aynı. Kraliçenin peşindeyim.
Bugün yaşanan gelişmelere kadar operasyonlar farklı olarak gidiyordu. Ama bugün itibariyle dosyalar kısmen birleşti.
O zaman Korkut'un bize vereceği önemli bir istihbarat var.
Tam olarak öyle.
Senin yönettiğin baskın noktasında ben vardım. Akif Başkanım o yüzden operasyonu durdurdu.
Bizden sonra Korkut kraliçeye doğru bir hamle yaptı. Ama o hamle bize kraliçeyi getirmedi. Çok kıymetli birini getirdi.
Aradığımız daha mühim biri mi var?
Kısa süre öncesine kadar arıyorduk. Selen.
Selen mi?
Evet, Korkut Selen'in hayatta olduğunu doğruladı. Berzan'ın aldığı paket silah ya da patlayıcı değildi. Selen'di.
Berzan kaçtıktan sonra senin yanına geldi o zaman Selen'le beraber.
Aynen öyle. Mekandaki bütün teröristleri öldürdüm. Daha fazlasını yapamadım.
Başkanım, daha çok yeni Altay'a Selen'in şahsi eşyaları teslim edildi.
Biliyorum, Berzan mevzu şimdi daha da önem kazandı. Ama o teröristi yakalarsak Selen'i de alırız.
Uzay bir mahalleden bahsetti. Bu mahalleyle Berzan'ın bir bağlantısı olabilir. Ben de buraya gelmeden önce bununla ilgili çalışıyordum zaten.
Hemen hazırlıklara başlayın o zaman.
Emredersiniz başkanım. Fakat bunu Altay'la paylaşmalıyız.
Doğru zamana sen karar ver. Altay'ın nasıl biri olduğunu gözden kaçırma lütfen. Selen'in hayatta olduğu bilgisi Onu dağıtabilir.
Haklısınız başkanım.
Ya ben sormayayım sormayayım diyorum ama Altay kim?
Altay, kalenin yeni delisi.